Aşağıda köşelerindeki dairelerde doğal sayıların yazılı olduğu iki tane üçgen ve iki tane dikdörtgen oluşan bir şekil verilmiştir. Her bir üçgenin içinde yazılı olan sayı o üçgenin köşelerinde bulunan dairelerde yazılı olan sayıların çarpımına ve her bir dikdörtgenin içinde bulunan sayı da köşelerinde bulunan dairelerde yazılı olan sayıların aritmetik ortalamasına eşittir. Buna göre B artı D'nin toplamı kaçtır? Şimdi 6 çarpı 1 çarpı A 18'miş. Ve o A buradan kaç gelir? A eşittir 3 gelir. 3 çarpı C çarpı D'ye bir şey yapamıyorum. 6 artı 8 artı A artı B. A'yı biliyorum zaten. A yerine artık ben 3 yazabilirim. 6 8 daha 14. 3 daha 17. 17 artı B bölü 4 eşitmiş 6'ya. 17 artı B eşittir 24. O zaman B buradan kaç gelir arkadaşlar? 7 gelir. Tamam güzel. B'yi de buldum. A'yı da buldum. B'yi de buldum. Şundan da C'yi bulalım. 8 artı 3 10. 1. 7 daha 18. 18 artı C bölü 4 eşittir 5. Buradan da C eşittir 2 gelir. Buradan da C eşittir 2 geldi. Tamam, bunu da 2 bulduk. Buradan da D'yi bulalım. 3 çarpı 2 6. 6 çarpı D eşittir 24'müş. D o zaman kaçtır? D eşittir 4'tür. B artı D'nin toplamı B eşittir 7, D eşittir 4. Toplamları 11 olur. Cevabımız bu.